Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni bir gün, yeni bir video. Umarım güzel bir video olur. Bugünkü yine görevlerimizi yapacağız. Madalya alacağız. Bir de kupa yolunda ya da ligde oynarım. Hadi başlayalım. Değişik başlayacağım bu sefer. Silah şöyle başlayacağım diyecektim. Adam da silah şöyle başladı. Bakalım ne yapacak? Goblinstein'ı atayım mı? Süper okçu attı. Okçular buraya. Güzel. Şövalye haydut için. <coughs> Silahşör attı. Biz de silahşör atalım. Havanı hazır tutalım. Atacağım çünkü havanı. Tomruk. Büyülü okçu attı. Büyülü okçu zarar görecek. Bir daha vur havanı oraya. Olsun. Tomruk atacağım büyülü okçuya. Şövalye. Güzel hasar çıkarttık. Üç kere vurdu havan kule şey kule. Fişekçi attı. Ana kulemizi açalım mı? Açamadık çünkü fişekçi öldü. Güzel, harika. Değişik bir şey yapacağım. Elektro ejderha atacağım şu şekilde. En sağdan. Sonra evrimli havan atacağım. Mega şövalye attı. Şöyle defansif. Goblinstein. Silahşör. Korumalar. Şövalye. Özellik basacağım Mega Şövalye için. Tomruk. Büyülü okçu için. Okçular Prenses için. Çok iyi. Harika. Ellemeyeceğim sol tarafı, vursun. Korumalar haydut için.
Fişekçi için ah, geri gitti. Geri gitmeseydi iyi. Goblinstein. Basacağım özelliği. Korumalar. Çok agresif oynadık var ya. Adam bizi yakalarsa sıkıntı. Tomruk Prenses için. Silahşör. Şövalye. Okçular. Korumalar buraya. Goblinstein defansif. Elektro ejderha açacağım. Büyük ihtimal minyonlar falan atar ki ha, adam şey attı. Boş boşuna özellik bastık. Şövalye şövalye zıplamasın. Harika. Tomruk silahşör ölür. Havan atayım. Vur bir tane kuleye havan. Vur bir daha. Gerek kalmadı. Kazandık. Harika, güzel. İyi oyunda diyelim. Dışarıdan gelen sesler için kusura bakmayın. Yol kıyında oturuyorum. Bu yüzden ses çok geliyor. Kulaklık da takmıyorum. Kulaklığı taktım. Öyle video kaydettim ama oyunun sesi gelmedi bu sefer. Kendi sesim geldi sadece. Ben de kulaklık takmadan video kaydediyorum. Ekstra sesler için kusura bakmayın. Tomruk atayım mı böyle? Değişik şeyler dinlemek, yapmak istiyorum. Evet. Barbara vuramayacak. Goblin için okçuları attım. Durdururlar. Havan atayım. Okçular var ama korumalar. Silahşör bu şekilde. Tomruk. Aa, kasırgayı güzel kullandım. Bir tane burada bebek ejderha. İksir zararın, iksir zararındayız. Bir kere vurduk kulesine havanla ama.
Goblin kafesinin yıkılmasını bekleyeyim mi? Beklemeyeceğim. Arkadan okçuları böleyim. Korumalar. Hata yaptı. Hata yaptı. Silahşör. Goblinstein. Bir anda bütün iksiri harcadı. Basmayacağım özelliği. Elektro ejderha. Havan. Okçular. Korumalar atacağım. Şövalye havana vurmasın. Yine kasırga aynı şekilde kullandı ama bu sefer pek işe yaramıyor. Şövalye atacağım. Silahşör. Tomruğu hazır tutalım. Tamam tamam, sıkıntı yok. Çok fazla vuramazdım. Havan. Goblinstein. Güzel. Havan kule şeye vuruyor. Goblin kafesine vuruyor. Doktorun özelliğine basacağım. Aldık. Harika, güzel. Kazandık. <clears throat> Güzel. Dik yolunda mı oynayalım? Dik yolunda oynayalım bir kere bakalım. Hem kazanırsak altı bin ödül verecek. altı bin altın alacağız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Cadı at. Şövalye atayım ben de şöyle. Okçular atayım. Goblinstein atayım. Basacağım özelliğini. Cadısı büyücüsü hepsi ölsün. Harika, on numara oldu. Güzel. Vur bir tane doktor. Bir daha vur. Vuramadım. Silahşörü şöyle atalım. Dön bu tarafa Valkür. Dönmedi. Öğrenmiş olduk. Dönmedi yine. Çok fazla uzakta, uzağa koydum silahşörü. Atar mıyız bir havan? Defansif havan. Geç kaldık ya. Aman arkadaş. Neyse. Önemli değil.
Ne yapayım şimdi? Hep güzel oynayacak halimiz yok ya. Okçuları yanlış attım. Silahşör. Goblinstein atayım. Bastım özelliğine. İskeletler öldü. Harika. Güzel vurduk. Bir daha basar mıyız? Yok ya, basmayız. Çok fazla kaç. Elektro ejderi, Valkyrie için. O yetmeyecek. Şövalye de atalım. Havanı bu tarafa atayım. Harika ya. Havan çok iyi iş yaptı. Acayip iyi iş yaptı. Keşke korumalar atmasaydım. Yapacak bir şey yok, attım artık. otuz saniye. otuz saniye savunuruz herhalde. Savunurum. Silahşör halletti. Şeyi. Büyücüyü. Tekrar havan atacağım. Güzel. on saniye. Kazandık. Sallıyorum işte. Öylesi. İyi oyun. Büyülü sandık geldi. Hadi bakalım. Anahtarımız var. Anahtarla açacağım onu. Bakalım. İşime yarar bir kart gelecek mi? Gelmedi. Şuradan ödüllerimizi alalım. üç slasher. dokuz bin altın. İyi, altına ihtiyacım var. Ender. Valkür geldi. İyi, en azından Valkür bazen kullanıyorum. Yine mi bu geldi ya? Buradan da ödülümüzü alalım. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, var olun.